Triyat pusula kullanımını öğreteceğim. Şimdi bunun için çok bir isim yok aslında. Orijin yönergesi falan bir sürü isim geçiyor da. Bunun kullanımını kısaca anlatayım size. Bu üç eksende de sizin parçayı görmenizi sağlayan bir şey. Bakın dikkat edin. Eğer gelip Y'ye basarsanız parçaya Y yönünde dik bakıyor. X'e basarsanız X yönünde dik bakıyor. Z'e basarsanız Z yönünde dik bakıyor. Yani siz parçayı çevirirken de hangi düzlemde olduğunu sürekli buraya göre takip ediyorsunuz. Gördünüz mü? Dolayısıyla ben yeşil yüzeyi Y'ye dik olan, Y eksenine dik olan yüzey olarak boyamamın sebebi bu. Yani aslında bu yüzeyin normali şu yeşil Y ekseni, daha doğrusu Y ekseni. Herhangi bir şekilde çizim yapacaksanız bir düzleme dik bakmanın ve o düzlemde çalışmanın iki yolu var. Bir, direkt X'e basmak. Yani bu düzlem X'e dikse, normali X ise X'e. Şurada çalışacaksanız Z'e basarak karşınıza alırsınız. İkincisi de birazdan göreceğimiz, bir sonraki konuda göreceğiz. Görünüm oryantasyon menüsüyle yapabilirsiniz. Aynı mantıkla eğer bu yüzeyi karşıma alacaksam seçerim ve buna dik komutuyla, bakın bu da önemli, buna dik komutuyla karşıma alırım. Yani demek ki toplama gelirse 3 tane komut var. Bu yüzeyi karşıma almak istiyorsam ya buna dike basacağım, ya geleceğim Y düzlemine basacağım ya da ilgili düzlem hangisi ise ona, ya da o görünüm oryantasyon menüsünü kullanacağım. Görünüm oryantasyon menüsü bir sonraki videoda anlatılıyor.